İnsanı helake götüren ne olur? Efendimiz Aleyhissalatu vesselam bir hadis-i şerifte öyle buyuruyor. Üç haslat vardır, mümini helake götürüyor. Üç haslat. Birincisi cimrilik. Bir insanda cimrilik varsa o insan helak olacaktır. Onun helakine sebeptir. Mümin cimri olmayacak. Mümin daima cömert olacak. Ahlakıyla cömert değilse de zorla da kendini cömertliğe alıştıracaktır. Bir insanda cimrilik varsa bu o insanın helakine sebeptir. İkincisi, insan hevai nefsin peşine gitse, nefsi ne istiyorsa nefsine göre hareket ediyor. Başkası kendine nasihat ediyor, kendine doğru yolu gösteriyor ve yaptığın bu şeyler yanlıştır diyor ama o gene de aldırış yapmadan kendi nefsine göre hareket ediyor. Hevai nefsin peşine gidiyor. Bu insan illa helak olacaktır. Çünkü o insan düşmanın elinde esir olmuştur. İnsanın en büyük düşmanı nedir? İnsanın nefsidir. A'da aduvik nefsukelleti beyne cembeyk. Senin en büyük düşmanın seninle yaşayan nefsindir. Bir insan düşmanın eline esir düşmüşse, düşmanın zincirine eğer yakalanmışsa, tuzağına düşmüşse düşman ona acımaz. Düşman ona şefkat etmez, merhamet etmez. Düşman elinden geleni yapacaktır. İşte bir insan eğer hevai nefsine göre hareket ediyorsa, büyükleri dinlemiyorsa, nasihatlerin nasihatini almıyorsa, kendi bildiğini yapıyorsa illa o insan helak olacaktır. Üçüncüsü, i'cabul mar'i bi nefsihi. Kişi kendini beğendiğinde, ben herkesten daha iyi biliyorum, herkesten daha iyi yaşıyorum, herkesten daha şöyleyim, böyleyim. Bir insan kendi nefsini beğeniyorsa o insan helak olacaktır.